Merhaba, Global Teknik Hırdavat'tan Adil ben. Bugün sizlere CATPOWER markamızın akülü bahçe gruplarından kısaca bahsedeceğiz. 2060 çim biçme makinemiz, 2096 ağaç kesmemiz, 2091 multi cihazımız. Ayrıca 2091 multi cihazımızla beraber kullanabileceğimiz 4 adet farklı aparatımız, 2092 dal budamamız, 2093 tirpan modelimiz, 2094 çit budamamız, 2095 zeytin silkmemiz. Ayrıca ürünlerimizin tamamı 18 volt 4 amper akülerle ortak çalışmaktadır. Ürünlerimizin teknik özellikleri: 2060 kömürsüz brusher motor, yeni nesil brusher motor çim biçme makinemiz. 37 santim bıçak boyu, 35 litre sepet haznesi ve 2,5 santim ile 7,5 santim arasında değişen kesim yüksekliğimiz. Ürünümüzün yine 18 volt 4 amper çift bataryayla çalışmaktadır. Ürünümüzde bir de güvenlik anahtarı eklenmiş. Bu anahtar takılı olmadan kesinlikle çalışmaz. 2096 ağaç kesme motorumuz. Ürünümüz 25 santim pala uzunluğuna sahip. Emniyet kilit sistemi. Kolay ayarlanabilir butonumuz. Ürünümüz 18 volt 4 amper tek aküyle çalışmaktadır. Ürünümüzü kesinlikle yağsız kullanmamanızı tavsiye ediyoruz. 2091 multi cihazımız. Cihazımızın özelliklerinden bir tanesi, piyasadaki X rakiplerine göre spiral tel kullanılmamış, içi dolu altı kamalı mil kullanılmıştır. Ürünümüzün kalitesini arttırarak arıza riskini de minimuma indiren bir özelliğidir. Ürünümüz çift batarya 18 volt 4 amper akülerle kullanılmaktadır. Tirpan aparatımız. Çalıştırmaya başlamadan önce on-off tuşu basıp makinemizi aktive ediyoruz. Makinemizde güvenlik tuşu vardır. Tuşumuzu çalıştırmadan kesinlikle aktif olmaz. Artı milimizi sağlam tutabilmemiz için burada bir güvenlik pimi vardır. Şuradan Çit budama aparatımız. Ürünümüz 7 kademe açı ayarı sayesinde rahatlıkla kesim yapabilmektedir. Ayrıca lazer kesim bıçakları sayesinde 1.6 milime kadar rahatlıkla budama yapabilirsiniz. Şuradaki pimimizi geri çekerek açı aparatını istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Ürünümüzle hemen bağlantısını gerçekleştirelim. 2092 dal kesme testeremiz. Bu cihazımızda 5 kademe açı ayarında kullanılabilmektedir. 20 santim kılavuz uzunluğu, 16 dişlikte bir zincir testeresi mevcuttur. Yine cihazımızın yağ haznesi, kesinlikle yağsız kullanmıyoruz. Ürünümüzde 2095 zeytin silkmemiz. Bu aparatımızda yine ayarlanabilir açı aparatıyla rahat bir kullanıma sahiptir. Ürünümüzdeki ağaç dallarına zarar vermesin diye burada kauçukta bir bandajı mevcuttur.